Sabah sabah uyanmış, Hot Wheels araba alacağım dedi. Biz de gittik aldık geldik. Bakalım sen nasıl arabalar almışsın anneciğim. Oo, bu Hot Wheels'in yeni modelleri galiba. Çok güzel anneciğim. Diğerine bakabilir miyim? Ali bunları kim beğendi?
Ne?
Ay çok güzel ama. Şuna bakalım, bir tane daha geliyor. İşte bir model daha. Wow! Çok güzel modeller bunlar. Hadi açalım o zaman.
Tamam.
Hadi aç bakalım. Sen çok mu seviyorsun arabaları annem?
Almıyor. Almıyor.
Olmuyor mu anneciğim? Olur olur. O zaman birlikte açalım. Tut. Tut. Evet, biz yazlığa geldik. Dün bunları markette gördük. Bugün almaya karar verdik değil mi anneciğim?
Aa gitti.
Sabah kalktık al. Bakayım bakayım annem. Gösterir misin bana? Bakayım. Oo, çok güzel değil mi oğlum? Hadi şimdi ikinci arabayı açalım. İkinci arabayı açıyoruz. Kaç tane araba aldık biz anneciğim? Bir, iki, üç. Ali? Üç tane araba aldık.
Aa gitti.
Bakalım. Of AliSami, bunun ağzı mı var öyle, dişleri mi var anneciğim? Nasıl güzel annem bu. Şimdi üçüncü arabayı açıyoruz. Evet. Ali'cim, yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ben şu havalı olanı çok beğendim.
Aa gitti.
AliSami baksana. Bakayım. Oo, o da çok güzel. Hadi bize yakından göster arabalarını. Bu birinci arabamız. Hmm. Turuncu ve kahverengi dişleri var. Böyle bir araba. Bu da Jeep. Değil mi anneciğim? Bu da çok güzel, beyaz ve yeşil. Kocaman tekerlekleri var. Bu da gri olan.